Bugünkü videomuzun konusu Vosvos. Yaklaşık bir ay önce Vosvos'u satın aldım. Muayeneye sokacağım. Muayenesi yok. Ee, bazı ufak tefek eksikleri vardı. Onları ben tamamlıyorum. Tabi muayenede büyük bir ihtimalle eksik olan kısımlar gelecek. Şimdi altında bazı yerlere ufak tefek yerlere kaynak yaptım. Onları boyuyorum. Şöyle hava soğutmalı motorumuzu gösterelim. Şanzıman gördüğünüz gibi altında pek o kadar çürük yok ama şu kenarlarda şu vidaların şeyini or oralarda var. Bu Vosvoslar biliyorsunuz şaseyle kupa birbirinden ayrılabiliyor. Neyse, beş tonluk forklift var. Onunla beraber bizde lift olmadığı için şeyi arabaları kaldırmak için e biz de forklift'i kullanıyoruz. Baksanıza canavar gibi de oluyor. İstediğin şekilde yüksekliğini de ayarlayabilirsin yani. Yukarıya aşağıya. Şimdi boya attım da tabana fazla çürümesin diye muayeneden geçese kadar yaptıracağım komple bunu. Şöyle bakayım var mı çürükler mürükler. Evet. Ufak tefek var yani. Şöyle boya attım idareten. Fazla tuz şey gelmesin, suyla temas edip de daha fazla çürümesin diye. Artık muayeneye soktuğumuzda bakacağız ne diyecekler. Burası benim çalıştığım, şimdilik çalıştığım iş yeri de.
Şey yapmayı bulabilirsem bir an önce başka bir şeye geçmeyi düşünüyorum. Şey gibi burası. Çalıştığın işte pek bir şey yok da çalıştığın elemanlar burası anaokulu gibi. Senle olunca sen, senle beraber otururken se- seni överler, başkasının arkasından konuşurlar. Sen olmayınca senin arkandan kuyu kazarlar. Bu dediklerim de genç değil yani. Koca koca adamlar. Ama geldiğin zaman hemen şey yaparlar. Sorduğun zaman kırk takla atarlar. Söylediklerini inkar etmek için. Yüzüne gülerler, arkandan elli tane laf söylerler. Neyse, yapacak bir şey yok. Dü- dünyada böyle insanlar. Onu da bilmiyorum ki Mevlam niye bu kadar çok şerefsizi yarattı. Şeref yoksun insanı o kadar çok yaratmış ki. Birinden birine denk gelmemenin imkanı yok. Ne yaparsan yap, ne kadar uzak durursan dur, birine denk geliyorsun arkadaşım. O yüzden insanları artık yadırgamıyorum. Çünkü şey, o kadar çok şerefsize denk geliyor ki sonuç, sonuçta ne demiş bizim atalarımız, körle yatan şaşı kalkar demiş. Abi bir tane iki tane değil ya. Bir tane iki tane değil ya. Neyse, biz Vosvos'umuza dönelim. Siz anladınız ne demek istedim. Biz, biz de burada şey oturan bir arkadaş vardı. Bu çalıştığımız şirketin bu harfiyat bölümüne organize eden bir arkadaş vardı. İşe girdim işte. Gayet iyiydi, makuldü. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Yukarıda şirketin ana, ana bölümünden birini gönderdiler. Bu harfiyat bölümüyle de değil, tamamıyla ilgilenen birisi vardı. Onu göndermişler. Bunu, bunun yerine bu geçti. Bizim bu makul olan harfiyat bölümündeki vatandaş. Abi bir tane koltuk insanı bu, bu kadar mı çevirir ya? Adam yüz seksen derece değil, şey fırıldak oldu. Demek ki bu şeye müdür veya yönetici koltuklarını yaparken koltuğun içine bir şey katıştırıyorlar ki oturan orada şey fel, şeyini şaşırıyor yani.
Neyse. Gördüğünüz gibi. O tip şeyleri anlatmaya gerek yok. Vosvos'umuz bu. Birazdan aşağı indireceğim. Aşağı indirince de videosunu çekerim. Vosvos sevenlere gelsin bu da. Tabi seven varsa, ben seviyorum. Yıllardan beri seviyorum. Alacağım, alacağım, alacağım. Denk geldi işte, aldık bir tane, öyle şey yaptık. Bakalım. Allah hayırlısı ederse muayeneden de geçiririz. Ondan sonra keyfini süreriz. En azından iki yıl. Hedefimiz o. Daha doğrusu memlekete getirip bu, bununla memlekete gelmek. Hatta memlekete gelirken video çekmekti de bu korona tekrar artışa geçti. Dedim bu, bu sene o yüzden izne de çıkmadıydım. İzne ayrılmadıydım. Senelik izne. Zaten Türkiye'ye gelemiyorduk. Ayrılmanın bir anlamı yoktu. Dedim ileride bu sonbahara doğru korona sayısında bu pandemi diyorlar. Neyse işte bu salgın hastalık düşüşe geçer de her şey normale dönerse dedim bununla gelirim dedim muayeneden geçtikten sonra. Orada yaptırırım komple A'dan Z'ye yeni boya, bütün çürükler elden geçecek. Her tarafı sökülüp el, elden geçip hatta motor şanzıman bile iç döşemeye kadar el, elden geçirecektim. De değişti. Koronada düşüş yok. Koronada artış var. Tekrar yani muayeneden geçirsek bile Türkiye'ye gelmemizin neredeyse imkanı yok gibi. Neyse, yapacak bir şey yok. Belki önümüzdeki sene yaparız olmazsa. Tabii önümüzdeki sene kim bilir nerede çalışırız. İnşallah hayırlı bir iş buluruz. Tabii böyle izin alma falan sorunu olmaz. İzin alma sorunu yok normalde burada da. Hani arabayla gideceksin. Ne olacağı belli değil. Yolda mı kalırsın, varabilir misin, ekstradan izin alacaksın falan fıstık öyle bir şey. İşte deneyeceğiz, bakacağız. Önce muayeneden bir sokalım, ondan sonra oturup bekleyelim. Ne, ne olacak, ne bitecek diye. Neyse şimdilik bu videoyu kapatın, bir de aşağıya indirdikten sonra çekerim. Hadi görüşürüz.